Yılları arasında Türk İş'te basın müşavirliği, bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz seksen yılları arasında Adalet Partisi'nde eğitim müşavirliği yaptı. bin dokuz yüz seksen yılından itibaren dört dönem Öğretim Üyeleri Derneği'nde yönetim kurulu üyesi olarak bulundu. Ankara Üniversitesi Türk İnkılap Tarihi Enstitüsü'nde master ve doktora yaptı. Türkiye dışındaki Türk topluluklarının yakın tarihiyle ilgili olarak çalışmalar yapan Hablemitoğlu, Orta Avrupa ve Balkanlarda Türk eserleri, Türk azınlıkları ve şehitlerimiz konusunda alan çalışmaları yürüttü. bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan
Eskişehirli oldum galiba. Her yıl mutlaka bir kere Eskişehir'e geliyorum. Ee, Türkiye'nin gerçekten e, bu kadar çok üniversite kentini e, dolaşan biri olarak söylüyorum. Gerçekten Türkiye'nin çok farklı bir kenti Eskişehir. E, kültürel dokusuyla, insanıyla, bakışıyla bile son derece de farklı. E, şimdi efendim e, bu konum irtica ve Türkiye derken irticanın sadece Türkiye'ye has olmadığını e, vurgulamak istiyorum. E, irtica yerine küreselleşen irtica demek çok daha doğru bir tanım olacak. Çünkü bütün dünyayı tehdit ediyor irtica ve irticanın dini yok. E, işin ilginç olan tarafı e, irtica tehlikesi bize sadece eskiden olduğu gibi doğudan ya da güneyden gelmiyor. İrtica sapkınlıklar içine giriyorlar ki e, bunların içinde kimileri U F O'yu, U F O'ları bir din e, olarak algılamakta, kimileri e, bu eylemlerini e, aklı mantığın alamayacağı güçlere yöneltmekte, kimileri de bizzat bilimin kendisine bir din olarak kabul edip bunun en sapkın, en ileri uç örneklerine verebilmekteler. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde beş bin e, tarikattan söz ederken Amerika Birleşik Devletleri bu tarikatlara devlet olarak nasıl bakıyor? Çünkü biraz sonra göreceğiz. Türkiye'de irtica dediğiniz andan itibaren aklınıza gelmesi gereken üç ülke varsa, bunun biri İran'sa ama İran'dan çok daha fazla Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya olduğunu görürsünüz. Ve hatta en büyük tehlikenin Batı ülkelerinden maalesef gelmekte olduğunu görürsünüz. Burada dikkat çeken e, konu şu, özellikle e, Amerika Birleşik Devletleri'nde bu tarikatlar özgür. Gerçekten hiçbir baskı yok. Niye baskı yok? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ni yöneten aileler sistemi ya da bunlara kısaca Amerika Birleşik Devletleri'nde elit deniliyor. E, güçlü bir devlet arzu etmiyorlar. Hatta dünyanın hiçbir noktasında güçlü devlet, ulus devlet arzu etmiyorlar. Onlara göre cemaat esasına dayalı toplumlar çok daha kolay sömürülebilecek toplumlar. Çünkü emperyalizme karşı organize baş kaldıracak tek güç var, o da hiç şüphesiz ulus devlet.
Bütün bu tarikatlar, Amerika Birleşik Devletleri merkezli bu tarikatlar tüm dünyada Amerika Birleşik Devletleri büyükelçiliklerinin koruması altında adeta cirit atıyorlar. Ve bundan da hiç şüphesiz Türkiye'de nasibini fazlasıyla alıyor. Sadece bizim kendi tarikatlarımıza destek vermekle kalmıyorlar, kendi tarikatlarını bu anlamda Türkiye'ye ve bütün dünya ülkelerine gönderiyorlar. Bakın Çin hükümeti Falun Gong tarikatını yasakladı ve Falun Gong tarikatının lider kadrosunun canını kurtaramayanları idam etti. Şimdi Falun Gong tarikatının lideri e, şu an Philadelphia'da. Buna karşılık bakıyorsunuz Moon tarikatı aynı şekilde hemen hemen bütün dünya ülkeleri için öngörülen bir tarikat, tarikat lideri yine aynı yerde. Türkiye için öngörülen Fethullah Çelik, Fethullah Gülen yine aynı yerde. Ee, hatırlayacaksınız bin dokuz yüz kırk altı yılında barış gönüllüleri Türkiye'ye gelmeye başladığında on binden fazla barış gönüllüsü Türkiye'yi hallaç pamuğuna çeviriyorlar ve özellikle e, bir grubu Yeşil Kuşak teorisine en uygun grup olarak nitelendiriyorlar. Bu da Nurcular. Yine hatırlayacaksınız bu teorine komünizmin güneye inmesini önlemek amacıyla Türkiye dahil, İran dahil, Pakistan dahil, Afganistan, Suriye, Irak dahil olmak üzere bütün İslam ülkelerinde şeriatçılığı güçlendirerek, ulus devletler yerine tarikat yönetimini egemen kılarak ateizme, komünizme karşı olan dinsel yapılanmayı güçlendirmeye hedefliyor bu strateji. Türkiye'deki işbirlikçisi olarak da Said Nursi seçiliyor. Ve e, Said Nursi de bildiğiniz gibi Amerikalılara sonuna kadar hizmet ediyor. Aşağı yukarı altı bin kişiyi, altı bin Nur talebesine Türkiye'den götürüyorlar. E, ve Amerika'da ilk Nur cemaati kuruluyor. Elimde ilk e, Nur e, Risalelerinin Amerika'daki yayın tarihine baktığımda biri bin dokuz yüz elli bir, biri bin dokuz yüz elli altı. Yani o tarihlerden itibaren İngilizceye çevrilmiş risalelere biz Amerika Birleşik Devletleri'nde görüyoruz. Özel bir soru, irtica hakkında araştırma yapan ve onların çıkarlarına okşamayan çoğu aydınlarımızın öldürüldüğü ülkemizde düşüncelerimizi aktarmaktan çekinmiyor musunuz diye bir soru var. Ee, ben kadere inanıyorum, Allah'a da inanıyorum. Böyle bir çekinmem yok. Ee, ama şu var, ne olur e, hiçbirimizin görüşlerinin birebir örtüşmesi mümkün değil. Ee, ama tek bir konu var, o da ülkemizin çıkarları, bu devletin ayakta kalabilmesi ve bizim tam bağımsızlığımız. Ee, ben bunu kendi ailemde denedim ee, ve başarılı oldum. Ee, galiba Türkiye'de en çok tehdit alan ve hakaret alan e, kişilerden biriyim. En çok bir anlamda saldırıya uğrayan, taciz edilenlerden biriyim. Ee, Bunu ben eşime de sordum. E, Fethullah Gülen'e ve bir de Nevval Sevindi adında bir bayana e, peş peşe iki tazminat davası ödemek zorunda kaldım. E, eşim benim üniversitede doçent. E, kendisine şunu sordum, dedim ki gerçekten on yedi yıllık evliyiz, iki çocuğumuz var ama e, benim gibi biriyle evli kalmak gerçekten çok zor. E, hiç rahatsız olmuyor musun dedim. Çünkü zavallı her gün arabayı kontrol ediyor binmeden önce. E, vallahi dedi, e, bak dedim işte bu kadar beş buçuk milyon milyarlık iki ayrı dava kaybettik dedim. Banka kredisi alıp ödeyeceğiz. Ee, Benim çocuklarımın ve eşimin nafakasından da kesilme anlamına geliyor. Ee, eşim gitti telefona pasta ısmarlıyor pastaneden. Ee, geldi ya dedi, hiç önemli değil dedi. Kızlarım hemen cüzdanları getirdiler, birikmiş paralarını verdiler. Ee, McDonald's'a gitmeyeceğiz, sinemaya gitmeyeceğiz dediler. Ama eşimin söylemesi çok anlamlıydı. Ya dedi, kiminin dedi kocaları dedi kumarda, kimininki başka kadınlarla, ne var benim kocam da şeyhlere yediriyor parasını. <laughs> Şimdi eğer olaylara bu kadar hafife alarak ama destek göstererek, dayanışma göstererek, inançla, korkmadan ve bunu çok doğal bir yaşam biçimi gibi görerek bakarsak gerçekten hiç problem olmuyor. Yalnız biraz canınız acıyor, canınızın da acıması gerekiyor. Gerçekten canınız acımadan anlayamıyorsunuz.